Böyle gece vakti olmuş, herkes evinde, koymuş kafasını yastığa, uyku halindeyken sen evinin penceresinin önünde, yarın gurbeti mesken tutmuş, sense meskende olan yarini bekliyorsun ama diyorsun ki acaba gelir mi? Ya da herkesin uyuduğu saatlerde bir sonraki gün sınav sonucunu açıklanacak. O pencere önünde yine bekliyorsun. Acaba ne olacak? Acaba atanabilecek miyim? Acaba kazanabilecek miyim? Acaba olacak mı? Böyle endişeler içerisindesin. İşte tam o esnada bütün mevcudatı elinde tutan zat aklına geliyor ve elini açıyorsun böyle, Ya Rabbi, Ya Rabbi. İşte bak tam bu mustar hali, işte Allah'ın istediği hal bu. Belki de bu mustar hali, bu çaresiz hali yakalaman için o musibetleri sana veriyor. Açıyorsun böyle ellerini. Allah'ım ben acizim, ben fakirim, ben olmaz diyorum ama sen olduracakları olduransın ya Rabbi. Sen kazanamayacakları kazandıransın ya Rabbi. Sen ödeyemeyenlere ödettireceksin ya Rabbi. Sen bekleyenlerin beklediklerinin karşılığını vereceksin ya Rabbi. Böyle kalp böyle titriyor o esnada. Niye? Çünkü mustarsın sen. Çaresizsin o esnada. Sonra diyorsun ki böyle, Allah'ım hani o sana anlattığım derdim var ya, o sana anlattığım sıkıntım var ya. Ben biliyorum eğer o hakkında hayırlısıysa, katında hayırlısıysa ver ya Rabbi. Eğer hayırlısı değilse sana teslim oldum ya Rabbi. Çünkü anladım ya Rabbi, sana tevekkül etmenin dışında başka bir yol yok ya Rabbi. Biliyorum ya Rabbi, şu anda beni test ediyorsun ya Rabbi. Şu anda ben imtihandayım ya Rabbi. Bu pencere önünde imtihanda olduğumu anladım, kabul ettim ya Rabbi diyorsun ve huzura eriyorsun. İşte o saatte, o